Sen bu evin damadı değil dış kapının mandalısın.
No, ben mandal falan değilim.
Hacı Baba bana ne yap et bu çiftliğe suyu getir demedi mi?
O gari.
Su! Su! Yaptım! Ben yaptım! Bu noktayı ben seçtim! Hacı Baba! Ben sözümü tuttum. Sen sözünü tutuyor musun? Havva'yı bana veriyor musun?
Size günah çıkartmaya geldim.
İslamiyet'te günah çıkartmak diye bir şey yoktur.
Ne olacak?
Neden diğer damatlara hediye almak zorunda kalıyorum anlamadım.
Bizde adettendir. Gelinin bütün akrabalarına hediyeler alınır ya.
Süt hakkı denilen bir şey var be kız. Sen mi emzirdin beni?
Sana hiç güvenmedim İrlandalı. Bundan böyle gözüm hep üstünde olacak. Bir yanlışını görürsem Havva'yı çeker alırım elimden.
Havva'yı hiçbir zaman üzmeyeceğim.
Bu kadar çabuk Hristiyan olmanı beklemiyordum.
Ne?
Ya bana her şeyi şu an anlatırsın ya da sonsuza dek yüzümü bile göremezsin.
İçimizden Biri yeni bölümüyle Salı Show TV'de.